Dinle cennet gözlüm. İsmi tarafından terk edilmiş bir şehir gibi yüreğim. Her ne kadar adını koymaya çalışsam da yokluğunu eşanlanması hiçbir imla kitabında geçmiyor. Sanki Türk Dil Kurumu yasaklamıştı yokluğunu. Gittiğin günden bu yana bu şehir çok değişti. Bunlarca katledilmiş hayallerim, boyası dökülmüş umutlarım ve Dünden kalma yarınlarla ayakta durmaya çalışıyorum. Heh, gitme diye bütün pabuçlarını da mı atmıştım halbuki? Heh, biliyorum, bir gün bu şehir getirecek seni bana. Kim bilir, belki de bir dolmuşta, şuradan bir öğrenci uzatır mısınız diye vurduğum omuz seninki olacak. Şimdi hangi şehir alıp basar bağrına bizi? Hangi şehir hikayesine kahraman yapar? Hangi şehir büyütür çocuksu düşlerimizi? Sen gittin, bu şehri ayaklar altına alıp kalbimin sokaklarına basa basa gittin. Ve ben papucunu kaybetmiş bir çocuk edasıyla seni aradım bomboş sokaklarda. Kaldırım taşlarındaki ayak izlerini, inzivaya çekilmiş kuytu düşlerini ve doğmayan çocuğumuzu parklarda aradım. Yalnızlık, yalnızlık bir ananın nasıl ilk göz ağrısıysa sen de benim ilk göz ağrımdın. Hani küçükken kalbine ne koyarsan seninle beraber o da büyürmüş ya. Ben büyüttüm seni işte kalbimde. Annem falan hikaye. Şimdilerde adın adım adım sürükleniyor kalbimin bomboş sokaklarında. Hatırlar mısın? Bir ara sormuşsun beni neden seviyorsun diye. Ben de o an heyecanlanıp cevap verememiştim. Hala geçerliyse o sorun cevap vermek istedim. Seni neden seviyorum biliyor musun? Gözünün üstünde kaşım vardı ondan. Keşke gidiyorum dediğinde gelirken ekmek almayı unutma diyecek kadar hafife alabilseydim gidişini. Olmadı işte. Ben kahvaltını hazırlayıp senin gelmeni bekledim. Bir çocuğun babasının yolunu gözlediği gibi. Periler için bile çocukluk titik bir cennetten ibaretse ben ne yapabilirim ki? Sen, yahu senin iyisi gitme. Hem nereye gidiyorsun bu şehri peşine takıp yalancı bahara aldanıp nereye gidiyorsun? Şimdilerde adın kadar aklımdasın. Adın benim için oku emri. Hadi gel. Hadi gel dolaştır kestane rengi saçlarını kılcal damarlarıma. Kalbime giden her kan pıhtısında saçlarının kokusu olsun. Yağmurlu havalarda bile kapatmıyorum pencerelerimi. Sen geldiğinde belki duyamam diye. İyiyim ben. Merak etme. Oradan buzan birkaç dal sigara, birisinden kibrit, atlanıyoruz işte. İyiyim ben, yaram da çok iyi, çok iyi bakıyorum ona. Mesela her nefeste biraz daha büyüyor başkalarının ateşinde. Parmağına sürecek hoca bulama işim mi hala tek derdin? Ya da kırmızı ile pembe arasında kalmam mı üzünlendiriyor seni? Hani bana bazen her aklına geldiğinde seni seviyorum diyordun ya. O an kendime olan öfkem kızıl bir duman gibi yayılıyordu içime. Sonra yavaşça soğuyarak küçülüyor, küçülüyor ve yerini yine hasrete bırakıyordu. Şimdiler o iki kelime kulağıma küpeden ibaret. Gidiyorum dediğin günden bu yana yoksun bu şehirde. Kuru bir gitme sözcüğü dökülmüştü o an dudaklarımdan göz yaşlarıyla karışık. Öyle kuru, öyle ıslak, öyle uzak. Sahi, bu kadar kolay mıydı her şey? Bu kadar yakın mıydık bu ayrılığa? Her neyse, özledim be kadın. Özledim, saçlarındaki ben kırıklarını özledim. Gözlerinde boğulmayı özledim. Ellerinde sevabı özledim. Sorma bana beni özledin mi diye. Özledim ulan, özledim. Ama her şeye rağmen başardığımız şeyler de vardı. Mesela sevdik, çok sevdik ya da öyle sanıyorduk. Amacım yıldızları göstermek değil, binlerce yıldıza rağmen ayın güzelliğini göstermek. Bitti değişin öylesine değil, öylesiyeydi şakacıktan. Ve kıyametler koptu, sadece sen öldün. Sakın, Sakın ayrıldık diye bana verdiğin sözleri unutma sevgilim. Sıkı giyin, ilaçlarını aksatma. Geceleri üzerine ört. Sevgilinle iyi geçin. Kendine iyi bak. Ve sendeki bana iyi bak. Diğer hikaye ve şiirleri dinlemek için tüm gönül dostlarını YouTube Cihan Bozacı kanalımıza bekliyoruz. Allah'a emanet olun.